Vay arkadaş. Altıncı nişana geri sayım başlamış ha. Vay be.
Ah. Yardım et.
Tamam geldim. Geldim tamam. Tamam yardım edeceğim ben sana.
Hocam bir de böyle bir kafe tarzı bir şey yapsak buraya. Ha?
Bakın. Koş. Yardım edin, adam ölüyor. koş Suat, koş.
Ne oluyor ya? Bektaş nereden buldun oğlum o hastayı?
Müdürüm şeyden buldum. Dışarıdan kendi geldi.
Ya böyle iş yapılır mı? Sedye yok mu? Sedye?
Sedyeye gerek yok. Ben sedyeden hızlı götürürüm.
Öyle öyle hocam. Bizim Bektaş iyidir maşallah. Aslanım benim. Gel. Hadi ben de.
Koşun. Hadi. Yardım edin.
Hadi Bektaş. Hadi.
Adam ölüyor.
Kibriti alalım hemen. Gel. Yan, yan, yan bırak, yan bırak, yan bırak. Sırtında yara var.
Başını tuttum.
Oo. Bantlar takılsın.
Bektaş iyi misin?
İyiyim hocam, iyiyim. Aşağıdan yaralı getirdim de.
Bu kan ne?
Onun kanı hocam. Onu sırtladım da geldim.
Bantları yapıştırdınız mı?
Yapıştırdım hocam.
Hastayı monitörize edin hemen.
Hemen.
Leyla Hoca, makas. Leyla Hoca, makas.
Tamam hocam.
Şefim.
Polise haber vermemiz lazım.
O iş bende hocam. O iş bende. Hadi İhsan. Hadi gel gel.
Gökçe, intraket.
Yaşam bulguları.
Hocam %70, nabız 130.
Bol sıvı verin hemen.
Hemen hocam.
Hemen şefim.
Sağ taraftaki yaralar derin değil ama sol tarafta iki yara var, bayağı derin. Batını delmiş. O yüzden ultrasonla hemoperitonyum var mı diye bakacağız.
Ultrason!
Hocam satürasyonu %88.
Ultrason geldi hocam.
Tamam. Gümüşoklu, entübasyon.
Ben mi?
Burada senden başka Gümüşoklu var mı? Geç şuraya.
Tamam. Murat bu arada ben.
Geç hadi geç.
Hızlı, hızlı.
Yastığı alalım.
Tamam abi sakin ol, bilmediğin şey değil.
Abi bağırıyor falan, gerildim ya. Acemi birliğinde miyiz?
Konuşma kendi aranda.
Bugün başaracaksın inşallah.
Airway.
İlkokul çocuğu muyum ben ya?
Sarmasın
Hortum tamam mı?
Hazır burası.
Hocam kan basıncı 80'e 40.
2 ünite eritrosit verin.
Tamam hocam.
Hocam yeni taşınabilir bir göğüs röntgenimiz var. Hazırlayayım mı?
Ultrason çekilmesi lazım. Kan basıncı da yüzün üzerine çıkarsa eğer tomografi çekeceksiniz.
Tamam, ultrasonu fişini takın.
Kalp krizi vakası geldi. Onur koş.
Hemen şef.
Probu uzat Gökçe.
Gel. Çabuk. Üçte alıyoruz. 1, 2, 3.
Elektrotlar, pedler takılsın.
Geldim şef.
Yaşam bulguları ne?
Hala aynı.
Bana devret. Ben de aldım. Onu nasıl buldunuz?
Otobüs durağında kalp krizi geçirmiş. Yanında biri varmış. Hemen bizi aramışlar.
Ne kadar sürede yetişebildiniz?
17 dakika kadar. Ama hocam bizi arayan adam işi biliyormuş. Kalp masajı yapmış, biz devraldık.
Ailesine ulaştınız mı?
Evet hocam, haber verdik. Gelmek üzerelerdir.
Leyla Hoca.
Hocam.
Şu anda ilgilendiğin hastanın kişisel bilgilerini al. Daha sonra yaralarını bir güzel kapat.
Tamam hocam, yapıyoruz.
Gümüşoklu buraya gel.
Geldim hocam.
Geldin mi?
Geldim hocam.
Bıraktığımda aynı ritimle devam edeceksin. 3, 2, aynı ritim. Diğer arkadaşlar nerede? Diğer arkadaşlar nerede?
Berna, cüzdanını ve telefonunu kontrol edin. Tamam hocam. Bir şey yok. Bektaş getirdi, ona sor. Güvenliğe falan bırakmışlardır. Sor. Tamam hocam.
Ne durumdayız?